Bugün sana YouTube'un kralı MrBeast'in nasıl sıfırdan milyonlar kazanan ve milyonları dağıtan bir başarı hikayesine dönüştüğünü anlatacağım. Çünkü MrBeast sadece bir YouTuber değil, aynı zamanda insanlara yardım ederek izleyicinin kalbine dokunmayı başaran bir strateji ustası. Daha çocukken, yani sadece on üç yaşındayken YouTube'a videolar yüklemeye başladı. O zamanlar ne izlenmesi vardı ne de parası. Ama onun bir hayali vardı, YouTube'da büyük bir kitleye ulaşmak ve insanlara dokunacak videolar yapmak istiyordu. Bunun için saatlerce YouTube algoritmasını inceledi. Hangi videoların izlendiğini ve neden izlendiğini anlamaya çalıştı. Çünkü o sadece video üretmek istemiyordu. Gerçekten kazanmak istiyordu. Peki dönüm noktası ne oldu biliyor musun? Çılgın bir video çekti. Yüz bin kez Logan Paul diye bağırdığı bir video. İnsanlar bu farklı ve delice içeriği izledi, paylaştı ve MrBeast ilk defa milyon izlenmeye ulaştı. İşte o gün şunu fark etti. İnsanlar farklı ve dikkat çekici içerikleri izlemekten hoşlanıyordu ve bu onun için büyük bir kapı açtı. Ama asıl farklılığı burada başladı. Kazandığı parayı kendine saklamak yerine videolarında insanlara dağıtmaya başladı. Sokakta gördüğü insanlara para verdi, arkadaşlarına arabalar hediye etti, evsizlere yardım etti ve izleyicilerine ödüller dağıttı. Çünkü o şunu çok iyi biliyordu. İnsanlara dokunan içerikler izleyicinin kalbinde kalır ve onları kanala bağlar. MrBeast sadece izleyicinin dikkatini çekmekle kalmadı, aynı zamanda YouTube algoritmasını yenmenin de yolunu buldu. Kısa süreli izlenme alacak videolar yerine insanların başından sonuna kadar merakla izleyeceği içerikler üretti. Videolarını planlarken her dakikayı izleyiciyi ekranda tutacak şekilde tasarladı, sürükleyici kurgular hazırladı ve yüksek prodüksiyon kalitesine yatırım yaptı. Böylece YouTube algoritması onun videolarını ön plana çıkarmaya başladı. İzlenmeleri katlandı, izlenmeler kazanca, kazanç ise daha büyük prodüksiyonlara dönüştü. Bugün MrBeast dev bir ekip kurarak yüzlerce insana iş imkanı sunuyor, milyonlarca dolarlık dev videolar çekiyor ve YouTube tarihinde eşi benzeri görülmemiş prodüksiyonlar yapıyor. Ama bu başarının temelinde tek bir şey yatıyor. İzleyiciye unutamayacağı videolar sunmak, İnsanlara dokunmak, onlara yardım etmek ve izleyicinin kalbine giden yolu bulmak. Bu hikayeden çıkaracağımız en büyük ders şu: kazanmak istiyorsan başkalarına değer katmaktan korkma. Kendine yatırım yap, öğrenmekten vazgeçme ve MrBeast'in yaptığı gibi cesur ol. Eğer hayallerin varsa pes etmeden çalış ve izleyicinin seni sevmesini sağlayacak içerikler üret. YouTube'da başarılı olmak istiyorsan bunu parayla değil, insanlara dokunarak kazanırsın. Eğer MrBeast'in hikayesinden ilham aldıysan bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara en sevdiğin MrBeast videosunu yazmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda yeni bir başarı hikayesini keşfedeceğiz ve bu yolculukta sen de bizimle olacaksın. Bir sonraki başarı hikayesinde görüşmek üzere, hoşça kal.